Herkese merhaba, Designus.net eğitim portalına hoş geldiniz. Bu dersimizde Photoshop Web Tasarım derslerinin birinci konusunu işleyeceğiz, sayfa yapısı. Ben başlarken CS6 sürümünü kullanıyorum Photoshop'un. Bazı özellikler sadece CS6'da olduğu için sizlerin de dersi bu sürüm üzerinden takip etmenizi öneririm. Başlarken File menüsünden yeni bir sayfa oluşturacağız. Bunun için öncelikle dikkat etmemiz gereken bazı kurallar var. Birincisi genişlik ve yükseklik ölçüleri. Bunlar başlangıçta bilgisayarımızın bize verdiği ölçüler, yani bilgisayarımızın kendi ekran ölçüleriyle başlar. Bizim bu şekilde başlamamızda bir sakınca yok ama şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Genişlik 960'tan az olmamalı. Bununla birlikte piksel. Burada piksel, inç, santimetre gibi özellikler vardır. Burada bizim dikkat etmemiz gereken en önemli husus piksel. Bizim çünkü internette gördüğümüz tüm ölçü birimleri piksel üzerinedir. Yani bütün web sayfaları hazırlanırken sayfalara, forumlara mesela örneğin bir resim gönderirken hep böyle bir piksel ölçü birimi görürüz. İşte bir resim ekleyeceğiz mesela, 960 pikseli geçmesin, 1024 pikseli geçmesin diye bazı uyarılar alırız. Oradaki ölçü birimleri budur. O yüzden sadece piksel kullanacağız. Çözünürlüğümüz 72 olmalı. İnternetteki resimlerin, görsellerin, her şeyin birebir ölçüsü 72 çözünürlükle olmaktadır. Örneğin biz buradaki çözünürlüğü 100 yaptık diyelim ve 100 piksellik bir şey çizdik diyelim. O biz kaydettikten sonra 100 piksele 100 piksel olarak çıkmaz. Daha yüksek bir rakam belirir. Bunun için birebir ölçü almamız için çözünürlüğün 72 olması şarttır. Renk modu ise burada dikkat etmemiz gereken RGB olmasıdır. Gene aynı şekilde internetteki ya da bilgisayarlardaki tüm görseller renk olarak RGB moduyla karşımıza çıkar. Buradaki diğer renk modları bizim web ortamında kullanacağımız renk modları değildir. Onlara başka derslerde değineceğiz. Ancak burada genelde iki renk arasında çelişki vardır. CMYK ve RGB olarak. CMYK bizim baskı alanında kullandığımız renklerdir. Biz bir şeyi baskı yapmayacaksak, bu internet üzerinde kullanılacak bir görsel olacaksa RGB'de hazırlamamız gerekiyor. 8 bit burada kalması faydalı. OK dedikten sonra sayfamızı açıyoruz. Sayfamızı açtıktan sonra Şöyle bir kural, aslında tam olarak bir kural değil de genel olarak kullanılan bir yapı var. Bu da 960 piksel yapısı. Bizim internette gördüğümüz sayfalar genellikle 960 ve 1024 piksel arasında olur. Çok fazla taşmazlar. Taşanlar ayrı bir kategoriye girer. Onu ilerleyen derslerde ayrıyetten göreceğiz. Ama biz başlangıç olarak 960 piksel kuralını uygulamamız gerekiyor. Yani genişlik 960 olacak. Yükseklik önemli değil. Öncelikle ben bu dersi anlatırken pratik yöntemlere başvuracağım. Çünkü dersi izleyen kullanıcıların da bu pratikliğe kavuşmalarını istediğimden dolayı. Buradaki menülerle çok uğraşmayacağız. Biz daha çok kısa yollarla ve kısa yolların getirdiği hızlılıkla da derslerimizi hızlı hızlı ilerletip kısa sürede ileri seviyeye gelmeye çalışacağız. Burada anlattığım kısa yolları da blogda konusunu açtığım başlığın altında yazacağım. Anlattığım tüm kısa yolların orada açıklamalarında bulabilirsiniz. Öncelikle ben 960'lık bir alan oluşturmak için cetvelden faydalanmalıyım. Cetveli nasıl açıyorum? Ctrl R. Ctrl R'ye bastıktan sonra gördüğünüz gibi yukarıda cetvel aktif oldu. Buradaki cetvel benim sayfamın kaç piksel olduğunu gösteriyor. Bizim başlangıçta hatırlıyorsanız 1920 yazıyordu. Gördüğünüz gibi burada da 1900'lerde, yani 1920 çizgisi tam burada oluyor. Cetvelin üstüne sağ tıkladığımız zaman biz diğer ölçüleri de görürüz. Örneğin 1920 piksel genişlik bir alan santimetre olarak da yaklaşık 68 santime denk geliyormuş. Ama tekrar piksele geçiyoruz. Çünkü bizim ölçülerimiz pikselli. Ne dedik? 960 piksel başlangıcı yapacağız dedik. Bu yüzden cetvelin üzerine tıklayıp şöyle sayfanın içine doğru yardımcı çizgiler çağırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan direkt 960 piksele bir yardımcı çizgi çekebilirim. Ancak 960 piksel oluşturduktan sonra bunu sayfaya ortalamam gerekiyor. Buradaki çizgileri ortalayabilmek için buradaki rakamlarla böyle bir işlem yapmama gerek yok. O beni çok zorlayacaktır. O yüzden bu arada bunları geriye doğru şöyle bırakalım. O yüzden başlangıç için ben şöyle bir kısa yol uyguluyorum. Bu CS6 ile gelen bir özelliktir. Diğer sürümlerde zannedersem yok. Burada gördüğünüz gibi bir kare alan oluşturma yeri var. Kareye tıkladığım zaman bir kere sayfaya tıkladım. Karşıma bir ekran geldi. Diyor ki burada hangi ölçülerde bir kare oluşturayım? Yani sadece kare olarak sabitlemeyelim kendimizi. Dikdörtgen olabilir. Benim için önemli olan buradaki genişlik ölçüsü. Ben hangi genişliği arıyorum? 960. O yüzden buradaki ölçü çok önemli değil. Çünkü ben asıl amacım buraya bir yardımcı çizgi çekmek. OK dedim. Burada gördüğünüz gibi benim alanımı oluşturdu.
Şimdi bu alanı sayfaya ortalamam gerekiyor. Bunun için de şöyle bir kısa yol uyguluyorum. Buradaki dikdörtgenime bir kere tıkladım. İstersem layer kısmından tıklarım, istersem buradan şöyle bir kere tıklarım. Ctrl A kısa yolunu uyguladığım zaman gördüğünüz gibi sayfanın etrafında bir seçim aracı belirdi. Sayfayı seçti. Burada yapacağım şöyle bir işlem var. Gördüğünüz gibi ben bu sayfa işlemini yaptıktan sonra yukarıda şöyle ortalama seçenekleri aktif oldu. Ben bunu diyorum ki genişliğe göre ortala. Şu an ortaladı. Hatta şöyle uzaktan çekelim. Daha iyi belli olsun. Diyelim ki benim alanım burada. Layer'a tıkladım. Ctrl A dedim ve ortaladım. Ortaladıktan sonra ne yapıyorum? Cetvelin üzerinden yardımcı çizgilerimi tekrar çağırıyorum. Otomatik olarak zaten gördüğünüz gibi yakalıyor. Tam 960'lık bir orta alan oluşturmuş oldum. Şimdi seçim aracını kapatmak için Ctrl D Diyarbakır kısa yolunu kullandım. Ayrıyetten şöyle bir dikkat etmemiz gereken kural var. Cetvel açıkken biz işlem yaparken gördüğünüz gibi birazcık kasıyor. Bunun kasmasının nedeni bilgisayarınız ne kadar hızlı olursa olsun burada bazı çizdiğimiz objelerin ölçüleri vardır. Bazı değil, hepsinin ölçüleri vardır. Dolayısıyla biz ekranı oynattığımız zaman yukarıdaki değerler sürekli oynamakta. Yani oradaki ölçüleri çizmekte. Ben burada bir şey çizerken gördüğünüz gibi kenarda da zaten ölçü birimleri çıkıyor. Bir şey çizilirken, bir şey yapılırken sürekli ölçü sistemine giriyor Photoshop. Bu kasmanın engellenmesi için de cetvelimizi işimiz bittikten sonra kapatıyoruz. Ctrl R'ye tekrar bastım. Ruler demek zaten İngilizce'de cetvel demek. Bu şekilde kapattım. Şimdi aynı kasmayı görmüyorsunuz. Gördüğünüz gibi daha rahat bir çalışma alanım oldu. Bunlardan sonra ortadaki alanımı silebilirim. Çünkü çok ihtiyacım yok. Benim asıl görmek istediğim alan oluştu sayfamın üzerinde. Gördüğünüz gibi benim alanım oluştu. Şimdi bu alanı çalışırken nelere dikkat edeceğiz? Öncelikle atıyorum bizim bir logomuz olsun. Logom şu köşede duracak. Ben şu an bakıyorum buna, bu şekilde hazırladım. İyi, hoş, güzel. Ama şimdi ben bunu web ortamına direkt aktardığım zaman ben bunu bu ölçüde görmeyeceğim. Neden? Şu an mouse'u takip edin. Şurada gördüğünüz gibi bir ölçü birimi var. Görüntü, yakınlık, uzaklık ölçüsü. %72 görüyormuşum ben şu an. Şu an biraz yani uzaktan bakıyorum ben bu ölçüye. Ben bunu %100 bakmak zorundayım. Çünkü web ortamında, yani Photoshop'ta %100 nasıl görüyorsam web ortamında da aynen o şekilde görürüm. Bu yüzden %100 olan ekranda sürekli çalışmaya dikkat etmemiz gerekiyor.
Bunun bir kısa yolu vardır. Ben bunu çok sık kullanırım. Diyelim ki çok uzaklaştım ya da çok yakınlaştım, bir şeyler yaptım. İşte %100'e hemen gitmek istiyorsam Z'ye bir kere basıyorum. Gördüğünüz gibi şuradaki zoom tool'u aktif oluyor. Elimde büyüteç. Sağ tuşla herhangi bir yere tıklıyorum. Actual Pixel dediğim zaman direkt bana %100 görüntüsünü verir. Bunu alıştırma yapmanızı öneririm. Elinizi buna alıştırmanızı öneririm. Çünkü çok işe yarayacaktır. Fit on Screen dediğimiz zaman bütün sayfa genel olarak karşımıza çıkar. Tekrar Actual Pixel dediğimiz zaman da %100 görüntüyü elde etmiş oluruz. Sayfada rahat gezinmemiz önemli. Bu yüzden Space'e basık tuttuğumuz zaman gördüğünüz gibi burada bir el işareti oluşuyor. Bu tıklayarak bu şekilde sayfanın etrafında rahat rahat gezebiliriz. Ayrıca Alt tuşuna basık tutarak ileri geri yaparak da objelere yakınlaşabiliriz. Yani web tasarımını yaparken hızlı olmamız gerekiyor. Çünkü yapacağımız çok işlem var. O yüzden buradaki zoom tool'larla yakınlaşıp işte alta basık tutup tekrar tıklayarak geri gitmektense alt tuşuyla ileri geri gitmek, ardından buraya %100 yazıp ekrana gelmektense tekrardan sağ tuşla %100 olarak ekrana gelmek daha mantıklıdır. Ayrıca bunun bir kısa yolu daha vardır. Klavyeyi çok kullanan arkadaşlar için. Diyelim ki çok yakınlaştınız. Ctrl 1, bu hesap makinesi kısmında olan 1, tıkladığımız zaman gene %100 görüntüyü elde etmiş oluruz. Yardımcı çizgilerimizi çok kaldırmıyorum. Yardımcı çizgiler bize siteyi tasarlarken sürekli gereklidir. Ancak sitenin ön izlemesini yapmak için bazen yardımcı çizgileri kaldırırız. Bunun için de Ctrl H Hatay kısa yolunu kullanabiliriz gördüğünüz gibi. İngilizce olarak da zaten hide, gizlemek anlamına geliyor. Bu şekilde kaldırabiliriz. Bununla birlikte hemen bir şablon oluşturalım. Yazımızı silelim. Diyelim ki şöyle bir alan oluşturdum. Atıyorum örnek bir web sitesi şablonu. Bu şablonu ön izleme yaparken burada şu an Photoshop'un diğer özelliklerini görüyoruz. İşte file kısımdaki menüler, sağ, sol taraftaki toolbar, sağ tarafta layer'lar falan. Bunlardan da uzaklaşmak istiyoruz. Bunun için de F yani F pardon F kısa yolunu uygulayacağız. Yukarıdaki F'lerden bahsetmiyorum. Klavyedeki normal F.
F'ye şu şekilde kullanabiliriz. Diyelim ki çalışmayı yaptım. F'ye bir kere bastığım zaman öncelikle aşağıdaki başlat menüsünü falan yok eder. Bizi sadece Photoshop programını kullanmaya sevk eder. Gördüğünüz gibi bu şekilde sadece Photoshop programına hakim olabiliyoruz. Bir kere daha F'ye bastığım zaman tekrar Photoshop'tayım ama şu an bütün görüntüleri kaybettim. Sadece ön izleme ekranındayım. Şu an tekrar kullanabilirim Photoshop'u hala bu işlemlerle. Ama tabi sadece ön izleme için. Tekrar F'ye bastığım zaman ise geri alana dönüşmektedir. Tab'a bir kere bastığımız zaman ise bu şekilde yan tarafta layer'ları ve sol taraftaki tool'ları yok eder. Tekrardan geliyor tabi. Tekrar bastığımız zaman geri geliyor. Photoshop'u yeni yükleyen ya da yükleyen demeyelim de Photoshop'ta bazen hazır bir sistem aktif olur. Bunun adı Auto Select, yani otomatik seçim. Şu an otomatik seçim bende işaretli. Gördüğünüz gibi şurada bulunuyor. Otomatik seçim nedir? Bazen otomatik seçim olmayan arkadaşlar çok büyük zorluklar çeker tasarım yaparken. Otomatik seçim bizim çalışma alanımızda mouse'la direkt objeleri seçmemize yarar. Otomatik select, yani otomatik seçim aktif gördüğünüz gibi şu an. Şu an nesneleri dilediğim gibi oynatabiliyorum. Oynattığım zaman da gördüğünüz gibi hangi nesneye tıkladıysam layer kısmında o nesnenin mavi ışığı yanıyor. Gördüğünüz gibi. Eğer Auto Select seçili olmasaydı ben şu an hiçbir nesneye tıklayamıyor olacaktım. Nereden tıklayabilirim? Layer kısmından. Diyelim ki bu layer'a tıkladım. Nerede benim layer'ım? Burada. Ben şimdi sadece bunu oynatabilirim. Şöyle de bir durum var. Diyelim ki uzaklaşayım biraz ekrandan. Ben mouse'umu burada bile tutsam, burada bile oynatsam sadece o görüntü oynar. Çünkü Auto Select aktif. Auto Select'i, pardon, inaktif. Şu an aktif hale getirirsem gördüğünüz gibi bütün objelere daha rahat oynama yapabilirim. Bu yüzden buna da dikkat edeceğiz. Başka görsellere ihtiyaç duyduğumuz zaman da Photoshop yeni sayfalar açar kendiliğinden. Yeni sayfalar olduğu zaman yeni başlayan arkadaşlarımız bazen ne yapacağını şaşırırlar. Bu yüzden Photoshop'un bize sunduğu güzel bir imkan var. Buradaki gördüğünüz gibi pencerelerimizi dilediğimiz gibi oynatabiliriz. Ben diyelim ki bu penceremi buraya çektim. Gördüğünüz gibi bu penceremi Photoshop'tan ayırdım. Ben yeni bir pencere açtığım zaman gördüğünüz gibi burada ikili bir pencere oldu. Bunu ne yapacağım? Bunu da dışarı çekeceğim. Gördüğünüz gibi ayrı ayrı pencereler üzerinde de çalışabilirim. Ben hangi pencereye geçersem layer kısmında gördüğünüz gibi o pencerenin özellikleri aktif olacak. Yani o pencerenin görselleri. Ben şimdi bu pencereden bu pencereye bir nesne taşımak istiyorsam bunu buraya sürükleyip buraya bırakmam yeterli. Oradan kaybolmadı, buraya da kopyalanmış oldu.
Bunu da kapatalım. Hayır diyelim. Tekrar pencereyi tutup şöyle yaklaştırdığımız zaman çizgiye gördüğünüz gibi hemen imleçler beliriyor. Buraya yerleştireyim mi diyor. Bıraktığınız zaman tekrardan buraya yerleştirmiş oluyorsunuz. Photoshop'u sorunsuz, hızlı bir şekilde kullanmak için başlangıç olarak bu kadar kısa yol yeterli diye düşünüyorum. Bu kısa yolları sık sık tekrar etmenizde çok büyük fayda var. Özellikle şu seçim aracı özelliğinden elinizi alıştırmanız gerekiyor. Öteki türlü seçim aracı aktifken bir şey yapmaya çalıştığınız zaman gördüğünüz gibi o da bizle beraber hareket ediyor. Yeri geldiği zaman bazı malzemelerimizi böyle koparıp çekebilir. O yüzden seçim aracını açtıktan sonra Ctrl D ile Diyarbakır ile kapatmayı unutmayalım. Bu şekilde kısa yollarımızı uygulayalım. Bir sonraki derste daha detaylı içeriklerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.